Kalbin etrafında sıvı toplanmasına tıbbi olarak perikardiyal efüzyon denmektedir. Bunun bir sürü sebepleri vardır. Ee, bazen enfeksiyonlara sekonder olarak, ikinci olarak ortaya çıkmaktadır. Bazen işte bir sürü hastalıkların e, takibinde ortaya çıkmaktadır. E, ya da romatizmal hastalıkların peşinde ortaya çıkmaktadır. E, komşu organlardaki e, kansere e, ikinci olarak ortaya çıkmaktadır. Tedavisine gelecek olursak sıvının miktarına göre değişmektedir bu. Evet, sıvının miktarı çok fazlaysa ve kalbin odacıklarına bası yapıyorsa bu e, anjiyo laboratuvarında veya e, eko eşliğinde içerideki sıvı boşaltılmaktadır. E, eğer ki sıvı miktarı azsa e, bir tedavi verilmektedir. Bu genellikle non-spesifik tedavi dediğimiz ilaçlarla başlanmaktadır. Daha sonra e, değişik ilaçlar da verilebilmektedir.